Karada tehlikeli. Akrep. Dünyanın zar zor yaşanabilir, kavrulmuş ve bol güneş gören yanmış bir köşesi. Güneş battığında ve sıcaklıklar düştüğünde gece vakti vahşi doğa çok tehlikeli bir yer haline gelir. Tehlike, zehirle dolu sivri bir diken şeklinde pusuda bekliyor. Herhangi bir yerde bekliyor olabilir. Bir taşın altında, ayakkabınızda, hatta yatağınızda. Bunlar akrepler. Akrepler dört yüz milyon yılı aşkın bir süredir varlar. Güçlü dinozorların yükselişini ve düşüşünü gördüler ve muhtemelen insanoğlundan daha uzun yaşayacaklar. Yüksek dozda radyasyondan kurtulabilir ve sert dış iskeletleri sayesinde korunurlar. Zehirli kuyrukları ve ezici pençeleriyle av aramaya başlamadan önce güneşin batmasını beklerler. Boyutları, yaşam alanları ve zehirlerinin etkileyiciliği bakımından farklılık gösteren yaklaşık iki bin akrep türü bulunmaktadır. Babilli astrologlar bronz çağında akrep burcunu zodyaklarına dahil etmişlerdir. Bu burçta doğan insanlar soğuk ve intikamcı olarak düşünülür. Yunan mitolojisinde Scorpius, toprak tanrıçası Gaia tarafından dev Orion'u öldürmesi için gönderilen dev bir akrepti. En ölümcül akrep türlerinden bazıları Kuzey Afrika'da bulunur. Gün boyunca sessiz ve karanlık saklanma yerleri ararlar. Akrepler vücutlarının her tarafına yayılmış birkaç çift küçük göze sahip olsalar da avlanmalarına yardımcı olan bacaklarını kaplayan minik tüylerdir. Bu tüyler en ince titreşimleri bile algılayarak akrebin avının yerini ve hareket ettiği yönü belirlemesine yardımcı olur ve onu zehir enjekte eden dikeniyle saldırmaya hazır hale getirir.
Kıskaç pençeleri gibi sert mengeneleri savunmada ve kurbanlarını ezmek için kullanılır. Sessiz akrepler, örümcek ve böceklerden oluşan avlarını aramak için ortaya çıktıklarında yer altındaki kayalar ve taşlar canlanır. İnsan ölümlerinin çoğu zehirlerine karşı daha savunmasız olan çocuklardır. Akrep saldırgan olduğu için değil, gün boyunca saklanmak için karanlık yerler ve sığınaklar arama arzusu nedeniyle insanlar için tehlikelidir. İnsanlara yönelik saldırıların neredeyse tamamı kendini savunma amaçlıdır. Çoğu akrep yalnız yaşar ve kendi bölgelerini işgal eden diğer akrepleri öldürmeye ve yemeye çalışır. Zehirli akrepler daha zayıf görünümlü kıskaçlara ve ince gövdelere sahip olma eğilimindedir. Güçleri kuyruklarındaki zehirlere dayanır. İnsanların sokulmalarının çoğu akreplerin yarıklarda ya da yuvalarda saklanırken rahatsız edilmeleri sonucu el ya da ayaklarda meydana gelir. Akrepler her yıl üç binden fazla insanı öldürmektedir. Bu küçük katillerin zehri kral kobranınkiyle karşılaştırılabilir. Her ikisi de nörotoksindir. Hızlı etki eder ve kurbanlarında kalp veya solunum yetmezliği nedeniyle ölüme neden olur. iki bin akrep türünden yaklaşık yirmi beşi insanlar için ölümcüldür. Bu tarih öncesi yaratıkların tüm hayvanlar aleminde en çok korkulanlardan biri olması şaşırtıcı değildir. Çöl kaktüsleri ve kurumuş toprak arasında akrebin bir sonraki yemeği. Yerde hızla ilerleyen ölümcül silahları saldırmaya hazır. Sert pençeleri kurbanı kavrar. Akrep kuyruğunun şırıngaya benzeyen dikeni avını deler ve hızlı etki eden nörotoksini enjekte eder. Molekülleri hızla emilir. Merkezi sinir sistemine saldırır ve solunumu kontrol eden sinirleri felç eder. Zehir cerrahi bir titizlikle verilir ve avını anında felç eder. Felç olduktan sonra akrep mide sıvılarını avının üzerine boşaltır ve kurban hala güçlü pençeleri arasında sıkışmış haldeyken sıvılaşmış yiyeceği emer. Bazı akrep türleri hayatta kalmak için silahlarını bırakarak bu zorlu ortamlarda on yıla kadar yaşayabilir. Karanlığa doğru geri kaçan akrep, karadaki en tehlikeli yırtıcı mıdır?